Bu, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yan hesaptayım. Arkadaşlar bugün yan hesapta oynayacağız. Konsept yapacağız. Konseptimiz hangi karakteri öldürsek o karaktere dönüşüyoruz. Ee, yan hesabımda olduğum için arkadaşlar çok karakterim yok. Bu yüzden olmazsa karakter, eğer ben normal bir karakteri öldürürsem tekrar aynı karakterle oynuyorum. Konsept bu. İnşallah anlamışsınızdır. Hadi hesaplaşmaya geçelim. Arkadaşlar geçtik. Oyuncular bulundu. yüzde yüz oldu. Hemen hızlı olması gerekiyor ya. Neyse en azından takım arkadaşımız var. Bunu hallederiz. Tamam. Heh, geldik. Arkadaşlar Brock da biziz. Bence Brock'la iyi bir takım olacağız İnşallah. Şu yükleri alayım. Aldım. Şimdi arkadaşlar şuradan bir gidelim. Ee, Brock'un da yanından gitsek olur ama aslında şu Colette'i de öldürmek gerekiyor da. Bakın bu çimen boş mu? Tamam arkadaşlar boşmuş. Ben dümdüz gidiyorum. Willow var orada. Aa, Piper çok sıkıntı çıkartıyor ya. Birisini dondurmam gerekiyor. Piper'ı dondursam aslında iyi olur Colette'le birlikte. O öldü. Oğlum tek attım lan. Neyse arkadaşlar şu yükü alayım hızlıca. Ama orada Willow var. Aa, Leon da çıktı. Oha, Willow'u da aldım arkadaşlar. Arkadaşlar bu Brock oynamayı bilmiyorum. Ya adamın niye üstüne atladı? Neyse arkadaşlar. E, Leon'umuz yoktu herhalde. Kusura bakmayın. Eğer fazla like gelirse e, ana hesabımda oynayacağım. E, o zaman Dynamite'de devam ediyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, hemen on oluyor. Mu dört bulunan oyuncular. Arkadaşlar farklı oyunlarda isterseniz onları da yoruma yazmayı unutmayın. Onları da yaparız. Yani sıkıntı değil bizim için. Arkadaşlar bu arada kardeşim hasta. E, ona geçmiş olsunlarınızı alırım. Şimdi arkadaşlar çok hasta. Eğer o da iyileşirse o da e, şey o da konuşacak. O da şey yapacak ama şu an konuşmak istemiyorum. Ama eğer bu video tam yüz like gelirse konuşacak.
Tamam arkadaşlar. Oo, oğlum çok sıkıştık be. Edgar orada. Ona ölmesek mi? Adam öldü diyecektim ama. Neyse alalım. Dynamike şu an. Brock'la hala oynadık. Hayır ya, Leon var abi karşıda. Bu bize çok sıkıntı çıkartabilir. Ee, şurada duvarın arkasındayız. Ve gidelim. Oğlum öldüm öldüm öldüm. Öldüm. Oh arkadaşlar ucundan kurtuldum. Ucundan kurtuldum. Ucundan kurtuldum. Abi vallahi şu belli oynayanlar ne buluyor şu karakterde ya. Oğlum adam sersemken buldum. Do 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 do. Allah Allah sana şükürler olsun. Oğlum vallahi korkuyorum lan ben. Aa Allah. Aa. Arkadaşlar öldüm ya. Arkadaşlar Brock'u bekliyoruz. İnşallah Brock Bey de iyi oynar. Bekliyoruz, bekliyoruz. Artık ne kadar bekleyeceğiz bilmiyorum ama inşallah hızlı doğarız. Heh. Doğduk bile. Alalım şu yükü hızlıca. Ha? Brock al. Yoksa almadım lan onu. Ben belliye saldıracağım. Belli bize sıkıntı çıkartıyor. Duvarın arkasını bekleyelim. Ee, arkadaşlar Dynamike şey yapıyor ya. Darlıyor bizi. Açtı belli ve şu takım arkadaşı Leon. İnşallah onları yeneriz ama yenebileceğimizi sanmıyorum. Var ya bizde olan bir karakter gelsin. Arkadaşlar Mortis'e öldük. Tamam, takım arkadaşım da öldüğüne göre Mortis'e geçiyoruz. Bizim Mortis'imiz var Allah'tan arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hem üçüncü sırada olduk. Kupada kazanmadık, kupada kaybetmedik. Bana o yer vallahi. Şimdi Mortis'e geçelim. Ee, hemen enderlikten gizemliye gidelim. Zaten iki tane gizemlim var. Kolay bulunuyor. Hem arkadaşlar Mortis'le görevimiz de varmış. Bu arada arkadaşlar size oyuna geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Benim ana hesabımda yedi yüz yetmişlerde bir tane pizzam var. Eğer bir de şu yeni gelen şu kart var ya. Eğer onu da ondan kazanmıştım. Eğer onu da birincilikle bitirebilirsem sekiz yüz altmış olur herhalde. Hesaplamam için kusura bakmayın, dokuz yüz yirmiymiş. Eğer öyle bir şey olursa valla ben ben videoyu çekeceğim pizza e, ana hesapta pizzaları da güzelce yeriz arkadaşlar.
Benim hedefim gizemli karakter almak. Bu arada arkadaşlar Brawl Pass'lerimi de görüyorsunuz. Hepsi on üç tane kademe var ama arkadaşlar ben bunu şu an açmayacağım. Bunu başka bir video için saklıyorum. Şu an konseptimize dönelim. Hadi Mortis'le girelim. Arkadaşlar oyuncu aranıyor diyor. Ee, aranıyor. Arkadaşlar yüz oldu. Bence hızlı girmesi gerekiyor ya. Ee, giriyor ya birazdan inşallah. Gireceğim mi oyun? Ha, girdi. Arkadaşlar girdi. Şimdi bir inşallah gelir. Bir hızlıca öldürürüz. Arkadaşlar iyi insan iyi lafın üzerine gelirmiş. Direkt aldık arkadaşlar onu. Arkadaşlar bence biz bu maçı kazanacağız biliyor musun? Zaten herkes de yeniyor. Ben şu emojiyi de atmazsak olmaz ya. Şu emojiyi de atmazsak olmaz. Çok sevdiğim bir emoji arkadaşlar bu. Arkadaşlar bu arada fazla like da gelirse Dynamike'ı bin kupa da yapabiliriz. Şu an fazla bir şey var yani yapabileceğimiz. Bu yüzden videolara like atın. Ondan sonra da yapalım biz de işimizi arkadaş. Tamam arkadaşlar. Ee, hemen yaptık. Zaten kolaydı. O zaman Mortis'ten devam ediyoruz. Arkadaşlar yıldızımız olmuş şimdi. Görüyor musunuz beni? Neyse arkadaşlar tekrar oynaya basıyorum ben direkt. Zaten hiç kimse de oynamıyor. Ee, arkadaşlar biraz daha oynayalım. Ee, adam gelsin be. Tamam geldiler arkadaşlar. İnşallah Piper gelir ama Piper bizi darlayabilir mi? Piper ta diğer evin ucunda. O bizi çok darlar be. Ne yapacağız? Kar oyna. Oğlum ne yapıyorsun ya? Oynasana. Tamam. İyi, inşallah iyi oynarsın. Bu ne? Abi ne oluyor? Ben şu çimende pusayım. Bir de gelirler mi? Bizimkiler hallediyor zaten. Bu, bu, bu arada riskli birisi yani yenemeyebiliriz derken. Yeniyor muyuz? Yeniyor muyuz? Yendik. Arkadaşlar adama aksesuar kullandım o kadar yani. Güçlüyüz. Arkadaşlar benim kafam karıştı. Zaten yetişmedim diye aksesuar kullandım. Garanti yapalım diye yapmıştım zaten ben. Arkadaşlar iyi de orada e, oğlum ya çok zorlayıcı bir rakipler bunlar.
Lütfen aksesuarını al kardeşim. Tamam arkadaşlar, bunu da yendiğimize göre arkadaşlar iki aksesuarla iki kişi öldürdük be. Çok klas oynadık. Ee, hemen yeni tekrar oynaya basıyoruz. Arkadaşlar çok iyi oynadı adam, helal olsun. Biz de like'ımızı atmazsak olmaz. altı yüz on yedi kupamız var. İnşallah oynaya basmışlardır. Hiç oynaya basmadıysalar da sıkıntı yok zaten. Kazanacağız inşallah. Arkadaşlar maçta şu an iyi gidiyoruz. İnşallah böyle gideriz. Karakter değiştirmek de istemiyorum açıkçası. Ama arkadaşlar sıkılıyorsanız, yani bilmiyorum, sıkılıyorsanız yorumlara yazın dakikasıyla birlikte. Ona göre bizi yine bu konsepti çekip farklı maplerde oynayabiliriz. Bakalım geliyor Buzz Lightyear. Gel gel. Babana gel oğlum. Oğlum canım az. Buzz Lightyear beni peşliyor. Arkadaşlar Mortis'e tecavüze hayır. Lütfen yaklaşmasın şu adam ya. Arkadaşlar etiketleyerek Mortis'e tecavüze hayır der misiniz? Aa, ölüyor. Abi şey zaten tek atıyordum. Ne yapabilirim ki? Oynamıyorlar ki. Şu Edgar ne yapıyor ya? Öf. Bas Sprout'u da yersin artık. Oğlum sen niye atlıyorsun adam? Arkadaşlar şu an adam bana büyük bir kapak etti. Helal olsun yani adama. Bir tane de emoji atalım hemen. Niye üzüldün lan? Ben de üzüldüm. Beni üzdüler. O neyse arkadaşlar. E, Sprout geliyor. Yaklaşıyor bize. Oo, Leon var arkadaşlar. Klonunu atmış. Hayır. Arkadaşlar sıkıştı. Arkadaşlar Sprout'a kendi üstümde gittim ya. Orada biraz kötü oynadım. Hatalı oynadım ama sıkıntı yok arkadaşlar. Ben hangi karakter ölmüştüm? Sprout'u ölmüştüm değil mi? Tamam. Sprout'u öldüğüm için arkadaşlar ama bize yine Sprout yok. Ama arkadaşlar Mortis'ten de devam etmek istemiyorum. Bir rakam tutacağım. O rakamla da devam edelim. on üç dedim. Arkadaşlar on üç dedim. Bakalım ne gelecek. Arkadaşlar siz de sıkılmış olabilirsiniz. Sizi sıkılmamanız için her şeyi yapıyorum burada. on yedi demiştim galiba. on üç demiştim. üç. Arkadaşlar ben karıştırayım istiyorsanız biraz. Sonraki kademeye yakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Nita geldi herhalde. Evet, evet. Nita geldi. Keşke on dört deseymişim ya. Kit geliyormuş.
Arkadaşlar paraları basıyoruz basıyoruz ya. Sanki çok paramız var da. Neyse arkadaşlar. Hangi map oynasam? Hangi map oynasam? Bence çift hesaplaşma veya tek oynayayım. Ama bence çift daha mantıklıydı. Arkadaşlar burada beş bin kupa olmuşuz. Hayırlı olsunlarınızı alırım dakikasıyla birlikte yazın. Ve gizemli. Arkadaşlar Fang falan çıksa çıldırırım bu arada burada. Hadi açtık. Nani çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Nani çıktı. Arkadaşlar videoda Nani çıkardık. Arkadaşlar şansımıza bak. Kardeşimin en sevdiği karakterdi. Arkadaşlar kardeşim bunu çok sevecek. O da oynuyor arkadaşlar bu hesabı. Neyse arkadaşlar işte görüyorsunuz Nani'ydi. Çıkardık mı çıkardık. Nani ile mi oynasak arkadaşlar ya? Hem yeni karakter olur ama bence Nani ile oynayalım. Ha? Tamam arkadaşlar, Nani ile biraz şov yapalım. Ama arkadaşlar hadi oynayalım. Ee, Brawl Pass'te de atlamışım. Bayağı çok atlamadım ama onlar diğer videolar için.
Çağrı sıcak şey.
Aynen oldu. Arkadaşlar annem yemeği çağırdı. Biraz daha oynayalım. Yemeğe gideceğim. Bu yüzden e, biraz daha oynayalım. Hemen videoyu bitirmem gerekiyor. Arkadaşlar bu, bu videoya bin otuz like gelirse devamı gelir. Ama yüz like'da da kardeşim konuşuyor. Hatta yüz like'da hem kardeşim konuşacak hem de video yeni video gelecek. Yeni konsept devam edecek. Ama beğendiyseniz. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, görüşmek üzere. Bay bay. Dur lan, niye kapanmadı?